Bir bir. Baksana arkadaşım. Çek şöyle. Çek sayın arkadaşım. Bak görsünler. Çek. Bak balıklar can çekişiyorlar karşıda. Şunlara bak. Yazık günah. Hepsi su üstünde. Böyle bir terbiyesizlik olmaz ya. Yeterin ya. Yeterin. Biz ne yapacağız bilmiyoruz. Kime müracaat edeceğiz? Devlet bizim arkamızda yok. Bizim koskoca şurada 3-4 tane köyün yani deresini batırıyor yani bir fabrika ya. Böyle bir şey var mı ya? Ağlıyorum ağlıyorum, kan ağlıyor içim yani. Ben burada tutsam şimdi balık yani vay bana hemen cezayı yapıştırırsınız. Tutamazsın balık diye. Belgen yok dersin, tutamazsın dersiniz. Ayıp ya. Şu balıklara bak ya. Ne güzel deremiz. Balık çıktı havyar dökmeye. Deremizde balık görüyorduk. Bak sabah burada kahvaltı yapıyordum. Kurbağa sesinle. Şimdi bir kurbağa sesi duyamıyorum. Kurbağa sesi yok.
Ben Tolga Güngör, Çimendere Mahalle Muhtarı, Malkara Tekirdağ. Geçen sene yaşanan aynı durum bu sene yine devam ediyor. Köyümüzün deresi bir fabrikadan dolayı yeniden kapkara akmaktadır. Balık ölümleri devam ediyor. Fakat gelen yetkililer geliyor, numune alıp gidiyor. İyi bir sonuç varılamadı. Yani balık ölümlerini geçtik. Biz bunlarla tarım arazisi suluyoruz. Bunlarımız, hayvanlarımız etini, sütünü, peynirini yiyoruz. Hadi onu da geçelim. Şarköy'e, Gelibolu'na, bir sürü civarla çok arabacı hiçbir yol gidiyor. Sesimizi bir türlü duyurtturamıyoruz. Yani gelen yetkililer geliyor, numune alıp gidiyor. Yani biz köylü olarak bu konuda çok rahatsızız. Kokudan duramıyoruz. Nasıl olacak bilmiyoruz.